En çok sorulan sorulardan biri de tabii biz bu kadar bentonit hakkında olumlu şeyler söyledikten sonra yani bunun hakkında bilimsel ya da tıbbi çalışma var mı diye soruyorlar. En kuvvetli tarafı bu bentonitin. Ya bentonit binlerce yıl önce keşfedilmiş. Etki mekanizması insanları şaşırtmış. Neden olduğu konusunda çok çalışmalar yapılmış. Ama görülmüş ki daha sonra moleküler bilimin gelişmesiyle bu negatif iyon gerçekten bu hastalıkları meydana getiren patojenlerin pozitif yük olması nedeniyle inanılmaz etkilediği görülmüş. Mıknatıs bir çekip bağladığı görülmüş ve sayısız hastalıkların iyileşmesi buna bağlanmış. Ama yine de bununla ilgili çok sayıda çalışma var. Bir kere merak edenler PubMed'e girip bentonit ya da montmorillonit yazdığı zaman belki 5-6 binden daha fazla çalışmayla karşılaşacaklar. İnanılmaz sayıda çalışması var ama yine de ben e, önemli gördüğüm çalışmaları e, bu kitapta toparladım. Bakın bu, bu kitabın içerisinde yüzden fazla bilimsel ve tıbbi çalışma var. Bu nedenle eğer e, bu kitabı e, görmek ya da okumak isteyenler olursa biz bunun linkini insanlara veriyoruz. Hatta belki şeylerde de paylaşırız videolarda da paylaşırız. Ve o videoya linke girdiğiniz zaman göreceksiniz ki bentonitin tıbbi olarak çalışmasız beklenilenden ya da tahmin edilenden çok fazla. Ve çok ciddi çalışmalar bunlar. Ben birkaç tanesini burada size söyleyeceğim yeri geldiği zaman. Mesela ağır metaller konusunda çok çalışma var. E, kanser konusunda çok çalışma var. E, radyasyon konusunda çok çalışma var. E, mide hastalıkları konusunda çok çalışma var. Bunun dışında ağız ve diş hastalıkları konusunda çok çalışma var. Yani bentonit insan vücudunda tepeden tırnağa yani saçtan ayak parmağına kadar her konuda kullanılabilecek bir materyal. Zaten insanlar bunu geçmişte böyle el, yüz yıkamada, mide hastalıklarını tedavi etmede çok kullanmışlar. Biz bugün bunun neden olduğunu biliyoruz. Bu bilimsel çalışmalardan da yola çıkarak insanlarımıza bunu sunuyoruz. Lütfen PubMed'e girin. Bentonit ve Motorola'yı yazın. Hatta Medline biraz pahalı bir orta, paralı bir ortam ama orada da çok çalışma var. Biz de zaten bu kitaba aldığımız çalışmalarda %90'ı PubMed ya da Medline'da yapılmış çalışmalardır. Güvenilir çalışmalardır en azından. O nedenle Bentonit'in sakın böyle bakıp da hani bu bilimsel çalışma tıbbi çalışması olmayan bir şey mi acaba insanlar mı bunu üretiyorlar faydasını diye sorulabilir. Bu konuda gerçek anlamda bentonit 10 üzerinden 9 10 alabilecek kadar büyük çalışmaları vardır.